Arkadaşlar dün bir dedikodu gördüm. Kendimle ilgili. Yani şöyle çok büyük bir Twitch haberlerini paylaşan bir sayfada yayıncılar hakkında yorum yapılıp haklı mı haksız mı diye anket yapılıyordu. Bir baktım DM'lerim dolup taşmış. Herkes bir şeyler atıyor. Allah Allah dedim. <laughs> Ne oluyor?
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Umut ikinci ayını yenilemiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Umut. Hoş geldin tekrardan. İkinci ayımız kutlu olsun. Nice nice aylara. Hemen 71 abone. Ondan sonra Fall Guys var bende, evet. Ay yok, sildim bilgisayardan ama Steam'de var. İşte yani benim sadece işte video izlemem nedense insanlara çok dokunuyor. Hani son 4 yayında, son 5 yayında 4 farklı oyun oynadığımı bir kenara bırakıyorum. Kanıtlamak asla zorunda değilim. İstediğimi yaparım, benim kanalım. Onun dışında yani o ağırlarına gitmiş ve bir kadın yayıncı olduğumun da altını çizmişler. Yani cinsiyetçilik kokan şeyler görmek beni üzdü. Onun haricinde bilmiyorum. Yani yıl olmuş kaç bakayım, 2021, gerçekten 2021. Video izleyen kadın yayıncı olarak böyle bir ayrı tutulmak beni üzdü. Erkek yayıncılar IRL yapınca bir sıkıntı olmuyormuş ama kadın yayıncılar IRL yapıp 300, en fazla 300 kişi izleyince sıkıntı oluyormuş. Diğerleri erkek yayıncılar 5000 10.000 izlenebilir, haklarıdır ama kadın yayıncı izlenemez. Okey. Öyle algıladım. O cinsiyet olayı beni biraz üzdü. Onun haricinde inanın umurumda değil. Hatta bir açıklama yazmıştım Instagram'dan. Geri sildim. Mutlu olsunlar istemedim. Gerçekten istemedim. Ben bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben şimdi oyun oynuyorum, tamam mı? Oyun oynadığım zaman genellikle bana insanlar diyor ki yani chat, yani siz, yalansa yalan deyin. Bazı oyunlar evet sarıyor, oynuyoruz. Benim daha çok işte bu videoyu izleyelim beraber, bu videoyu izleyelim, tamam oyunu kapat artık biraz da video izleyelim dendiği zaman biz de genelde video izlenmek istediği için video izliyoruz.
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim.
Yani ben video izlenirken 300'lere 500'lere çıktığım zamanlar oldu. Oyun oynarken en fazla 150'de 200'de kalıyorum örneğin. Demek ki insanlar benim video izlememi ve sohbetimi daha çok seviyorlar. Hani kusura bakmayın da sizin lafınızı mı dinleyeceğim yoksa chatte bana abone olan, beni izleyen, beni destekleyen insanları mı dinleyeceğim? Oyun oynayanlar var.
Video izleyenler var, dans edenler var. Her şey var bu platformda. Zaten amaç bu değil mi? Çeşitlilik. Çeşitlilik değil mi Twitch'in amacı? İstediğin kanala girip istediğin içeriği izlersin. Herkes oyun oynasa, IRL yapan olmasa herkes de oyun oynuyor dersiniz. Yani mantıklı bir önerim var size. Video izlememden rahatsız olanlara. İzleme. Kapat. Git. Engelle kanalı. Ne olur. <laughs> Bu kadar. Çok basit. Vallahi çok basit. Bu kadar. Başka bir şey söyleyecek miyim? Söylemeyeceğim. Şu an aklımda başka bir şey yok. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? 5 saat boyunca video izleyeceğim. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Oyun yok artık bu kanalda. Bir kere daha oyun oynuyorum. <laughs> Bu arada İbrahim Taşkın abone olmuş. Çok teşekkür ederim İbrahim. Hoş geldin aramıza. Çok sağ ol. Nice nice aylarımız olur inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öyle işte. Böyle bir konuştum, rahatladım. Seda Sayan mı andırıyor? Ben köpekler gibi çalışıp prensesler gibi yaşamaya çalışıyorum. Öyle. Böyle işte, bu kadar. Başka söyleyecek bir şeyim yok gerçekten. Aklıma gelirse yine söylerim de şimdilik bu kadar. Ne oldu mu? Ay hiçbir şeyden haberim yok. Ama bir şey söyleyeyim mi size? Biraz gururlandım. Biraz gururlandım. Çünkü 300 izleyiciyle 3000 kişi, 3000 izleyicisi olan çoğu insanın başaramadığı bir şey başarmışım. Konuşun. Teşekkür ederim. Sadece gülümse ben deyim. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz hepiniz. Eyvallah chatim. <laughs> Şişeyi ne ara açtın? Dişimle. Şey ya, açacak getirdim yanımda. Yayından önce içmeye başlamayayım diye açacak da geldi. Bitirmeyeyim diye yayından önce. Ay. Belime bir şey yaptım. Bugüne kadar en az 10 kadar yayıncı raporu hepsinde yaptığı için seni teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok ayrı şeyler. Çok farklı şeyler. Yani yorum tarzı işte dediğim gibi beni sadece o kadın erkek muhabbeti rahatsız etti. Çünkü Canem gibi kadın yayıncılar Canem gibi sadece video izleyip falan filan diye de gibi video izleyen kadın yayıncılar diye devam ediyor. Hani video izleyenlerin başı benmişim. Bunu da öğrendim. En başında ben geliyorum bu aynen bu ekibin başında ben varım, öncüyüm. <laughs> Yani ilginç yani. Erkek yayıncılar izlesin. Okey, sıkıntı yok. Siyah yakışmış saçlarım da siyah olsaydı, saçlarım siyah olsaydı büyük ihtimalle ben bir 40 falan. Ya ben sırtıma dokunup ya da böyle sırtımı kaşıdığım zaman ben sanki böyle yumruk atmışım gibi sırtıma ağrı giriyor. Neden ya? Sadece dokundum. Hadi video geçelim o zaman. Geçeceğiz geçeceğiz. Durun bakalım. Bugün çok sıcak hava ya. Doktor değiliz biliyor musun? Ya bilmiyorum, belki bir bilgisi olan vardır diye. <laughs> Şu anda çok <laughs> ağrıyorsun. Aa, bana da tren gelmiş. Tren mi gelmiş? Şey mi? Emot mu? Biletiniz var mı? Çuf çuf. <laughs> Çuf çuf. Adam toplayıp basmaya gidelim. Boş ver konuşsunlar. Doktor değiliz, hastamız çok. Aynen. Senin saç rengine sahip. Ne? O ne demek? Ya 20 bit göndermiş Barakuda 07. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. <clears throat> Abonelikler de 9.90 oldu ha. <laughs> Evet. Şimdi arkadaş bu neymiş ya? Bugün kan bağışlamaya gittim. Bayıldım. Hemşire kızlar güldü. Karizma çizildi. Nasıl intikam? Yine intikam. Bayılmasaydım. <laughs> Şaka yapıyorum. Ne var? Güya var. Ay, ne kadar komik. Bak eğlenceli, sempatik biri olduğunu düşünmüşlerdir bence. Hiç öyle düşünme. Bu yayının olayı ne? Boş. Boş yayın. Video bugün IRL. Sohbet ve video üzerine gidecek. Ve bundan sonraki bütün yayınlarımda büyük ihtimal. <laughs> Video izleyip sırıtacağız. Video verir misin bize artık? Sohbet ediyorum ya. Sırıtıyorum ben boş boş. <laughs> Genelde. Karizmatik erkek mi, sempatik erkek mi? Karizmatik. Zeki. Zeki erkek. İkisi de değil. Zeki erkek. Ben zekanın çekiciliğine inananlardanım. Bugün mü ayar? Artık hep ayar. Artık hep ayar. <laughs>